Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok sevdiğim bir arkadaşımın doğumgününe gidiyoruz. O yüzden sizinle ufak bir benimle hazırlanın videosu çekmek istedim. Kanalımda bir tane daha var. Ee, o zaman videoya geçeceğim hızlıca. E, finalde de kombinimi falan gösteririm zaten, sizinle de seçebiliriz. Birkaç seçenek var çünkü aklımda. Ama videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapayım. E, videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olur, yorum yapar ve bildirim çanlarını açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Eğer çok beğendiyseniz arkadaşlarınızla da videomu paylaşabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle ben cildimi çok güzel hazırladım. Peelingimi yaptım, maskemi yaptım, nemlendiricimi, gözaltı kremlerimi sürdüm. Primer olarak bu Smashbox'ın Photo Finish Primer'ını kullanacağım. Güzel bir smokeeyes makyaj yapmak istiyorum. Çünkü e, siyah giyinmek istiyorum. Bu e, Siren e, Eyes dedikleri bu göz makyajı var. E, şu göz pınarınızdan e, kuyruklu bir eyeliner'a kadar devam eden. Eğer yapabilirsem onu yapmayı istiyorum. Bakalım. Evet. Her zamanki savaş boyalarımızı sürmek için Maybelline'in Eraser e, Instant Anti-Age Eraser Concealer'ını kullanıyorum. Onu da şöyle elime bir tane ayna alacağım. Ayna yardımıyla. Böyle kızarıklıkların olduğu yerleri kapatmak için bunu corrector gibi kullanacağım şimdi. Öncelikle tek kullandığım concealer bu olmayacak. Bunu sadece kızarıklıkları kapatmak için kullanıyorum. Nascita'nın bu süngeriyle dağıtıyorum. Nemli bir sünger şu an. Gece makyajı yapacağım için bunu normalde böyle sürüp gündüz dışarıda çıkabilirim ama şu an gece makyajı yapacağım için fondöten de kullanacağım. Hava karanlık, kusura bakmayın. Kapalı daha doğrusu, karanlık demeyeceğim. Hava kapalı. Ring light'la anca bu kadar aydınlanıyor şu an. Natasha Denona'nın şöyle bir paleti var. Bunun bu e, nude rengini kullanıp bir baz oluşturacağım gözüme. Buradaki kahveyle de biraz keskinlik vereceğim şimdi.
Şuradaki dağınıklık çok önemli değil. Bunları concealer yardımıyla temizleyeceğim. Benzer bir makyajı e, kamera olmadan yaptığımda çok güzel <laughs> yaptım. Ama şimdi kamera açıkken yapmak biraz daha böyle beni tedirgin ediyor ya yapamazsam diye. Halledeceğiz bir şekilde. Biraz daha kahve olması adına bu Wet n Wild'ın Coloring Con isimli şöyle dörtlü bir, üçlü hatta bir paleti var. Oradaki şu acı kahveyi kullanacağım. Hafif içinde pırıltıları olan çok yoğun pigmentli bir far. Hala var mı bilmiyorum açıkçası. Görüyor musunuz? Bayağı pigmentli. Minik dokunuşlarla bunu böyle biraz dağıtıyorum. Dediğim gibi pigmenti çok yoğun. Şimdi Kiko'nun böyle göründüğüne bakmayın. Bitince çok güzel görünecek. Ee, yirmi numaralı eyeshadow'larından High Pigmentli diyor. Bunun renginin adı ne? Renginin adı yok. yirmi numara diye geçiyor. Şöyle daha önceden de göstermiştim. İçinde hafif pırıltıları olan ten rengi ama pırıltılarını ancak yakından <laughs> görebileceğiniz bir far paleti. Tekli farlarından. Kızım arkada gülüyor bu arada. Bu sesi geliyor olabilir. Biraz toparlayacağım. Temiz bir fırçayla. Ettiğim e, far bu. Tekli farımız. Bundan bulma şansım olacağını zannetmiyorum. Şampanya Diamond rengi. Şöyle çok güzel bir ışıltısı var. Parmağımla buralara. Yeni tattoo linerlarından şu siyahı kullanacağım. Önce gözümüzün içine, kirpik diplerine doğru şöyle. Evet, şimdi dağıtmak için göz kalemi gibi biraz göz kararı çekiyorum.
Değil, onu dağıtacağız. Maşitanın şöyle yassı kalın tombik uçlu bir fırçasıyla dağıtıyorum. Yukarı çektire çektire. Şurada bir gölge oluşturuyorum. Şimdi gelelim eyeliner'a. Eyeliner'da bu L'Oreal'in Matte Signa e, Tour eyeliner'larını kullanacağım. Bir çalkalayalım. Siyah rengini kullanıyorum bu arada. Normalde elimde daha çok kahverengini görmüşsünüzdür bunun. Şimdi bu boşluk kalan yerlere L'Oreal'in bu e, jel otomatik eyelinerlarından siyah olanı süreceğim. Böyle ucunda hem kalem tıraşı hem pomadı gibi bir şey var. Asansörlü olan. Ucu ince olduğu için şuraya en iyi o yetişir. Gördünüz mü farkı? Yani normalde bunun için akmıyor diyor ama bakacağız. Gece bakalım neler olacak. İki tane rimel kullanacağım. Bir tanesi High Sky Cosmic Mascara, bir tanesi All in One Like It'ın. Önce Like It'ı biraz sürüp biraz yoğunluk vereceğim kirpiklerime. Bu da bitiyor mu ne? Bu ikinci katı. Şimdi biraz High Sky sürmek istiyorum. Kirpiklerimin altına da bunu süreceğim ama concealer'ı sürdükten sonra fondötenimizi, concealer'ımızı halledelim. Şimdi fondötenimize geçelim. Fondötenimiz her zamanki gibi kalıcılığına bayıldığım Physicians Formula'nın Butter Belly with Fair rengini kullanacağım. Şöyle biraz elime sıkayım.
Diğer concealer'ımızı sürelim. Concealer'ımızda L'Oreal'in Infallible More Than Concealer'ını kullanacağım. Çok minik kullanacağım bunu. Sadece şuraları aydınlatmak için kullanacağım. Makine bitti, ötüyor. Umarım sesi gelmiyordur size diyeceğim ama kesin geliyordur. Video uzun olmasın diyeceğim ama şimdiden yirmi üç dakika geçmiş. Yani makyajımı da yirmi üç dakikada yapmış oldum. Şu an. <laughs> Ama tabii size biraz hızlandırılmış versiyonunu <laughs> izleyeceksiniz. Şimdi göz altlarıma biraz Kiko'nun bu yirmi dokuz numaralı farından geçmek istiyorum. Bronz ve hafif şey ışıltılı. Kendinden ışıltısı var. Deneyelim bakalım. Şöyle duruyor. Çok güzel bir rengi var bu arada. Bunlar gerçekten yüksek pigmentli. Kaşımı bir pomat yardımıyla dolduracağım. Onu da mı getirmemişim? Ne getirmişim acaba masaya? Ee, kaş pomadı var. Kaç numaraymış? Numarası yazıyor mu bunların da? Like It'ın ürünlerinin kalemlerinin de bunların da numaraları asla yazmıyor. Paketin üstünde yazıyor yani paketi çıkarttığınızda yok. Şöyle kaşımızı biraz dolduralım. Bahama, The Balm'ın Bahama Mama bronzerını kullanıyorum.
Yine Bahama Mama mı? Ay Bahama Mama demişim. The Balm'ın Frat Boy allığını kullanacağım. Şöyle pembe bir allık. Şu bronzer'dan biraz burun kenarıma geçeceğim. Dudak kalemi olarak bu arada e, biraz böyle pembe tonlarında bir ruj süreceğim. Kırmızı sürer miyim bilmiyorum. Gözüm çünkü smokeeyes çok bağırabilir. Like'ın e, gene üç yüz ondu sanırım. Asansörlü bir dudak kalemi var. Bu da çok güzel çıkmıyor bu arada. Onu süreceğim. Önce bir highlighter süreyim. Onun üstüne süreyim bence bunu. Şöyle gene The Balm'ın e, neydi bu? Mary Lou Manizer en meşhur highlighter'ından. Rengi çok güzel bunun ya. Burun ucumuza, kemerimize, dudak üstümüze. Şimdi şöyle dudak kalemimizi sürdük. Bir gözaltımı sabitleyeceğim. Bu Fit Me'nin Matte Poreless'le üstüne de fiximizi süreceğiz. Wet n Wild'ın. Şöyle hemen. Parlayacak olan yerlerimize. Bence güzel oldu. Şimdi yüz fiximizi sıkalım. Evet. Makyajımız hazır. Ee, saçımızı, başımızı. Saçımı sanırım kuaförde bir fön çektireceğim. Ama elbiselerimi falan denerken gene size göstereyim. Şimdi ojelerimizi sürelim. Giyindim. Arkadaki dağınıklığa bakmayın artık. Bayağı bir dağıttım. Şöyle göstereyim. Ayağıma da süet topuklu çizmelerimi giyineceğim. Bu şekildeyiz.
Belki oradan birkaç video da buraya ekleyebilirim. Hepinizi öpüyorum. Şimdiden hoşça kalın.